Evet.
Gördüğümüz Botaş, Nesibe Aydın ve Emlak Konut. Onlar da işte Nesibe Aydın Botaş'ı iki maçta yendi. Emlak Konut Nesibe Aydın iki maçta yendi. Botaş Emlak Konut iki maçta yendi. Sanki kendi aralarında ikişer galibiyetleri var diyebiliriz. Botaş için bu maçın anlamını şöyle anlatalım. Botaş kazandığı zaman artık ilk dörtte, yani playoff için saha avantajına sahip olacak.
Caitlin Doyle orta mesafe atışı isabetli değil. O da Elif Bayram. O da milli takım havuzuna dahil oldu. Dane Evans'ı gördü. Dane Evans 3 sayılık basket. Başarılı. Dane Evans dağıtarak başladı. 7-3. Doyle aldı topu. Şimdi orada Meculay'ı kullanmak istiyor Botaş. Victoria Mekulay yüzünü döndü. Mekulay atışı isabetli değil. Top Sehernaz'da kaldı. 24 saniye süresi dolmak üzereyken Caitlin Doyle basketi buldu. 3 sayılık basket Caitlin Doyle. Meltem yine boş kaldı. Ayşegül tempolu oynatıyor takımını. Ayşegül basketi de buldu. Maçta denge var bir kez daha. 19-19. Dean Evans hızlı getirdi yine topu. Dean Evans frene bastı. Melek içerideydi. Dane Evans. Dane Evans İnci. İnci bitiriyor. Dane Evans'ın asisti. İnci Güçlü'nün basketi. Şu ana kadar iki koç da oyuncularına özgürlük tanıyor. Bunu görebiliyoruz. Mekulay sevdiği yerler. Victoria Mekulay. Topu alır almaz. Ayağın yaklaşık 6 saniyelik bir fark var normal süreyle 24 saniye süresi arasında. Dean Evans çok iyi bir pas. Elif Bayram basket bir de faul. Dean Evans çok iyi okudu orada oyunu. Hiç acele etmedi bu kez. İşte burada tabii katı yapan orada Elif'in de hakkını verelim. Bu katları çok kullanıyor topsuz dip katları özellikle. Dean Evans sağ penetre etti. Dribbling üstü atışı başarılı. Sevgi stopu yaptı. Sevgi zor atış. McCall hücum ribandı. McCall atmadı, dışarıya çıkardı. 4 saniye. Sevgi çok boş. Sevgi Uzun 3 sayılık basket. Bu bir kıvılcım olabilir. Botaş'a fark 11.
Beşiktaş'ın da kısaldığını söyleyelim. Hem Melek hem Elif 4-5 pozisyonda.
Yağmur da oyunda. Kritik bir atış Melis'ten. Melis'ten 3 sayılık basket. Üst üste basketler. Hemen mola geliyor. Fark 2. Önce 2 sayılık basket köşeden. Sonrasında tepede üçlüyü buldu Melis Gülcan. Çift taneye çıktı 11. sayısı. Beşiktaş molasındayız. Bir kaldı top. Sehernaz'ı gördü Sevgi. Sehernaz Çidal. 3 sayılık basket başarılı. Kaptan takımın öne geçirdi.
Diyebiliriz.
Şimdi evet, Beşiktaş savunması anlaşamadı. Alan savunması mı yapacağız yoksa adam adama mı? Bir anlaşmazlık ve bu anlaşmazlık sonucunda da Melis çok boş pozisyonda basketi buldu.
14. sayısı Melis Gülcan'ın.
ING Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nde Nilay Aydoğan sezonunda normal sezonda artık yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Playoff'larda da heyecan Sports TV ekranlarında devam edecek diyelim. Ve bugünlük yayınımızı tamamlayalım ve şu anda da güzel bir görüntü var. Sevgi Uzun ve muhtemelen kendi köpeği şu anda maç sonunda parkede birlikteler.
Evet.
Galibiyeti kutluyor onlar da. İşte bu güzel görüntülerle birlikte bizler de yayınımızı noktalıyoruz. Tekrardan görüşmek üzere. İyi pazarlar.
İyi pazarlar.